Yeni bir videoma hoş geldiniz. Günlerden pazartesi. <laughs> Hazırlandım. Paketlerimi yaptım. Çıkıyorum. Annemlere uğrayacağım. Paketlerimi vereceğim. Ve Gemeinde'ye uğrayacağım. Orada Meldebescheinigung lazım. Miley'in nafaka davası için. <laughs> Buradan da hemen bir açıklama getireyim arkadaşlar. Şimdi dava açmayacağım. Direktmen Unterhaltsvorschuss'a geçeceğim. Beyefendiyle zaten bu konu çoktandır böyle konuşuluyor ve dün tekrar bir konuşma geçti aramızda. Nafaka ödeyemeyeceğim dedi. Nafaka ödeyemeyeceğim deyince de tabii ki buradan onun olduğu yere zaten nafaka davası açmak çok zor olduğu için şey yaptım. Direktmen Unterhaltsvorschuss'a geçeceğim. Onun için de Gemeinde'den şey lazım. Meldebescheinigung, yani bu şehirde oturduğunuz için muhtarlıktan. İkincisi benim Reiseausweis'imin fotokopisi lazım. Kağıtlar lazım, doldurup onları göndereceğim ve direktmen devlet size Unterhaltsvorschuss veriyor. Sonra baba Almanya'ya geldiği anda veya eşinizden ayrıysanız, eşiniz çalışmıyorsa veya geliri nafaka için yeterli gelmiyorsa sonra o ödedikleri devlet o ödediği parayı size, nafakayı, Vorschuss'u şey yapıyor, babadan geri almak istiyor. Diyor ki artık çalışmaya başladın veya gelirin yeterli veya Almanya'da değildin, seni bulamıyorduk, şimdi geri geldin. Bu nafaka davasını, bu nafakayı geri devlete ödeyeceksiniz. Yani devlete borçlanıyor baba. Yani çocuğun nafakasını ödeyemeyince devlet üstleniyor ve devlete borçlanıyor. Ben de bu yolu gideceğim. İnanır mısınız 1,5 sene oldu, hiç sesimi çıkartmadım. Hep dedim ki ben çocuğumun nafakası olsun, gideri olsun, her şeyini ben çocuğumun karşılıyorum dedim. Ama artık yapmayacağım. Çünkü o da babası, ne olursa olsun nafakasını ödeyecek çocuğunun. Ben şimdi o paraya ihtiyacım var mı? Şimdi tabii ki Allah'ıma bin kere şükürler olsun. Yok, olmasa da oluyor ama çocuğumun bir ehliyeti, çocuğumun bir arabası, çocuğumun bir giderleri için bence bu parayı alıp ben çocuğuma harcayacağım. Yani hakkına girmek istemiyorum. Son videomda da söylemiştim. Şu an size yollarını söyledim ama eşinden ayrılanlar olup da eşi aynı hani yurt içindeyse önce tabii ki bir dava açmakta fayda var. Yani ne kadar geliri var çocuğuna, ne kadar nafaka verebiliyor o gelirden, ona göre hesaplanıyor. Bu Unterhaltsvorschuss tabii ki normal nafakadan çok az. Normal nafaka daha yüksek. Düsseldorf'a tabelaya göre veriliyor. Ama hiç yoktan iyidir. Ben böyle düşünüyorum. Hiç yoktan çocuğumun hakkıdır. Eğer gelecek olursa buralara, Almanyalara, tabii ki ilk burada bir ikametgahı olduğu anda direktmen ona devletten kağıt gidiyor. Çocuğunuza şu kadar nafaka ödedik, o nafakayı sizden geri alacağız diye. Böyle bir durum Almanya'da. Bunu da anlatmış oldum. Bu yolu gidiyorum. Ne anlatacaktım aslında? Aslında anlatacağım şeyi unuttum. Nereye koydum ya? Allah'ım beynim. Beyin! He, burada.
Havalar ısınıyor. 27 derece bugün arkadaşlar. Güneş kreminizi lütfen cildinizi korumayı unutmayın. Ben buradan söylüyorum. Çok unutuyoruz. Biri de bensem veya yapmıyoruz, tembelleşiyoruz. Dekolteniz, şu boynunuz, yüzünüz ve el üstü. Arkadaşlar bu el üstümüz var ya, bu elimizin üstü acayip çok güneşten zarar görebilen yerler. Burası da ince. Onun için lütfen lütfen eliniz, yüzünüz, şeyini, boynunuz muhakkak muhakkak güneş korumasını ayrı kullanın. Bu Mary Kay'in yeni çıktı bu. Bu mineralisch arkadaşlar. Chemisch değil, mineralisch Sonnencreme demek. Cildinizin içine girmeden cildinizin üst tabakasında kalıp güneşi reflektiyen yapıyor. Yani güneşi Türkçe ne derler? Böyle reflektiyen yapıyor işte. Almıyor cildine, hani içine işlemeden yani. Onun için 1 yaşından itibaren çocuklarınıza da bunu kullanabilirsiniz. Her zaman için Instagram'dan yazın arkadaşlar. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz bu güneş kremi için.
Valla Cuma günü 2 euroya aldım. Şimdi Angebot'ta. Toll. Bu neymiş? Erdnuss Vollmilch. Heh, bunun aynısı ya. Paketi değişmiş. Bir tane bundan alayım. Her geldiğimde bakıyorum şu Biscoff'un normal olanı yok. Hep crunchy olanı var. İçinde böyle parçacıklar var. Normal olanından arıyorum ama yok. Rewe'de de yok. Bir tane şu Paradies kremi bana lazım. Gelmişken şu tortillalardan da alayım. Bunlar 4,79 bu marka. Burada bir de bu normal Gut und Günstig markası. Şöyle. Bunun fiyatı 1,29. 3 euro fark. 3 euro 20 sent fark var. İçinde kaç tane? 6 tane. Bunun içinde de 6 tane. Gramajı da aynı zannedersem. Merak ettim şimdi. 371 gram komple. Bu da 370 gram. Bunlar Angebot'taymış. Pizza için. Pizza mı yapılıyormuş bununla? Bu da zeytinyağlısı. Dürüm gibi bir şey bu da. Allah Allah. Merak ettim şimdi. Bu tavada pizza yapmak için yazıyor arkasında. Şöyle bakın. Bir tarafını ısıtıyormuşsunuz. Üzerine koyuyorsun. Kapatıyorsun. Bununla pizza oluyormuş. Allah Allah. Ben meraklıyım ya. Ne yapsam? Bu normal şey wrap. Yani normal wrap. Ama bunu da deneyeceğim. 1,89 150 gramı. Bir deneyelim ya. Bunu alayım bari. Evde ekmek yeter mi yetmez mi bilmiyorum. Bunu idare edeceğim. Türk marketine gitmeye vaktim yok şimdi. Evde baskı kağıdım bitmiş. Acil baskı kağıdı. Aslında bunlar şeyde taş. Ne oranın adı?
Action'da daha uygun oluyor da. Ama mecbur alacağım şimdi. Burada 500 tanesi kaç? 90 gram. Kaç? 6,99. Bu neymiş? Premium Canon. 500 tanesi 5,99. 3,99 zannedersem bunlar Action'de. Ama şimdi Action'de kim gidecek? Alayım.
Saat tam 6. Kağıt kürek işleri bitti. Bir de Finanzamt kağıdı çıktı arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim, bir de Finanzamt kağıdı çıktı. YouTube için böyle bakıyordum ediyordum ayarlara şuraya buraya derken bir de Finanzamt'tan kağıt lazımmış. Bir de onu hallettim, onu doldurdum. Bu arada baskı kağıdı aldım. Bu defa da şeyim bitti. Mürekkebi bitti baskı şeyinin. Allah. Biri bitiyor, biri çıkıyor. Neyse yarın sabah yaparım. Bugün iftarda ne yemeği pişirdin derseniz yemek pişirmedim arkadaşlar. Bugün iftar yemeğimiz camiden. <laughs> Nasıl camiden ya? Annem dün iftar yemeğine gitmiş, camiye davetliymiş. Orada yemeklerde iftar yemekleri arttığı zaman eve veriyorlar. Gelen davetlere eve götürsünler diye veriyorlar. Annem de eve yemek getirmiş. Çorbasından, pilavından, burada hani patatesli böyle et şey fırına sürülüyor ya, neydi bunun adı? Neyse bundan. Bir de çok güzel yemekler, cidden aşçı orada çok güzel yapıyor. Annem de dedi ki yemek var istersen yapma, bunlardan götür yiyin dedi. Dedim tabii ki götürürüm, yeriz, niye yemeyelim yani sonuçta. Çok güzel yemekler ve bir de ben şuna inanıyorum ki arkadaşlar, camide yapılan yemekler, camide orada hazırlanan hani misafirlere iftarda sunulan yemeklerde bir dua, yani oranın bir şifası bulunuyor. Yani o şeyle şifa niyetine yani bugün bu yemekleri yiyeceğiz. 2 saat kaldı. Miley'in bugün öğlen de okulu vardı. Geldi yattı. Bugün çok susamış, hava sıcaktı. Halbuki gece çok güzel su içti. Ben ona bol bol su içirdiğim halde. <laughs> Evet, bugün şifalı, dualı yemeklerle iftar yapacağız. Soframız hazır da 2 dakika kaldı. Miley uyuyor. Allah'ım bu ne yapıyor burada? Evet, iftara 2 dakika var daha. 2 dakika var. Miley kalkamadı daha. Tahinim hala beni idare ediyor. Bakın bir gün yiyorum. <laughs> 2 gün yemiyorum. Hurma, zeytin, turşu, salata, ekmeğimiz. Bugünkü soframız böyle. Miley! Biz bir iftar yapıyoruz. Mutfağın haline bakın. 3 kişi. 3 kişinin yaptığı dağınıklık. Bir de böyle büyük aile olsak, birkaç çocuklu mocuklu böyle çokluk. Nasıl dağınıklık olur Allah biliyor artık arkadaşlar.
Neyse bir bardak çayımı içtim. Çayımı. Şimdi hemen buraları bir toparlayacağım. Ondan sonra rahat rahat keyif çayı içeceğim. Keyif çayımı. Şöyle. Bugün gece son sahura kalkacağız. Allah'ım ya Rabbim ya. Evet. Miley dün sahurda şeyden kalanları yemişti. Akşamdan kalan tavuk şişlerini. Bugün yemek kalmadı. Yemekler yendi maşallah. Oh, hepsi bitti. Bitti. Diyorum ya, şifalı, dualı yemek bunlar arkadaşlar. Onun için güzel yendi böyle. Miley sadece etinden böyle birkaç yerini bıraktı. Böyle yağ olan yerlerini. Çok pipirikli. Çok pipirikli o yönden. Ya şimdi ben bir girişeyim yavaş yavaş. Ya Allah bismillah. Bir tane hurma. Hurmam bitti. Ay sipariş vermedim. Yarın son iftarımıza diyorum. Annemi, annemleri ve şeyi alayım. Abime, yengemi alayım bari. Onları almadım, iftara alamadım. Vaktim yetmedi, içime sinmiyor arkadaşlar ya. Onları şimdi iftara almadan. Dedim yarın ben onu hallederim. Yarın işlerimi sabahtan yaparım. Zaten iftar akşam 8'de oluyor. 8'e kadar. Oo. Valla şöyle yemek menü de aklımda. Mantı yaparım, çorba yaparım, et kavururum. Ya yanına bir de böyle sebzeli bir şey yaparım. Ya yemek fikri de aklımda. Pide alırız, salata yaparız. Sabahtan veya öğlen hemen eksiklerimi alır gelirim. Marulum yok, domatesim yok, salatalığım yok onu yapmak için. Ve böylece iftar menümüz hazır olur yani. Yaparız şipşak. Yok, içime sinmeyecek. Onları yarın muhakkak almam lazım iftara. Lütfüleri aldığım gün onları şey yapmadım, almadım. Kalabalık olmasın, rahat rahat yapalım diye. Ondan sonra da benim bu gezme şeyi çıktı mıktı derken olmadı. Ben 2 gündür yine telefonu elime aldıkça uçak bileti bakıyorum. <laughs> Türkiye'ye, İstanbul'a veya İzmir'e memleket için gidebilir miyim diye, nasıl biletler diye. Bir de nasıl bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela ne kadar çok bakarsanız o kadar çok bir dahakine daha pahalı çıkıyor. Bir dahakine daha pahalı çıkıyor. Yani ne yapacağız? Videonun altında yorum vardı. Sen en iyisi Eme'de git de şöyle bir kafanı dinle diye yazmış seyircim, devamlı yazan. Böyle yorumlarını hiç eksik etmeyen sağ olsun. Aslında haklı. Şöyle gitsem de bir kafamı dinlesem şöyle bir yani. Şeyde köyde dediğim tarlada bahçede yani.
Ben bu bayram çocuklara şöyle küçük hediyeler hazırlamak istiyordum. Böyle içine çikolata mukolata koyacaktım. Ve para koyacaktım. Hani böyle para ellerine vermeyeyim diye. Allah'ım o da kaldı. Yarın ne kadar yetiştirebilirim, ne kadar yetiştiremem bilmiyorum. Action'a gideceğim. Şöyle küçük poşetler alacağım. İçine Kinderüberraschung koyup, şeker koyup ve paralarını koymak istiyorum. Öyle bir değişiklik olsun diyorum. Şöyle çocukların eline vermek için yani. Yetiştirebilirsem. Bakın her şeyi yine son güne bıraktım arkadaşlar. Son güne, son anda. Yarın artık koştururum böyle stresli stresli. Ay bu yapılacaktı, ay bu yapılacaktı, bu olmadı, bu bitmedi diye. Ama Ramazan bayram benim evimde olmayacağımız için tabii ki biraz daha şey olurum. Yarın yani vaktim olur. Annemlerde olacağız bu bayram yine. Kendi evimde olsa tabii ki hazırlıklarım falan daha farklı oluyor. Evimin temizliği daha farklı oluyor. Şimdi temizlik, öyle fazla büyük temizliğe de girişmeyeceğim. Bu da bir gerçek. Yani sadece böyle bir temizlerim. Öyle işte perdeymiş, şeymiş, çıkartmış, şunu yapmış, bunu yapmış, öyle işlerle uğraşamayacağım. Yoksa olmaz, çıkamam işin içinden. Yarın yapacaklarımı yetiştiremem. Şöyle. Ah, ah, tencereler kaldı. Bunlar. Bakın hem ne güzel mutfağımı topladım, hem sohbet ettim sizlerle. Planlarımı anlattım. Camide bu yemeği veren kişinin Allah'ım ölmüşlerin ruhuna değsin, Allah'ım kabul etsin, daha çok çok versin inşallah. Bakın bize de nasip oldu. Nereden nereye? Yemek. Şu iki kapak sığmadı. Şu iki kapak sığmadı, görüyor musunuz? Sinir oldum şimdi sinir. İki kapak. Ulan yağlı ellerimi oraya buraya sürmeyeyim diye var ya. Benim şeyim, süngerim nerede? Allah'ım su da akıyor. Ocakta yemek pişmedi zaten. Hemen burada şöyle sileceğim. Ve tamam. Bu niye E diyor? E. E ne demekse? Bunun kitabında, kılavuzunda yazıyordu E ne demek. Neyse söndü. Söndüyse tamamdır. Ya şu ocak, bakın ocak kapatacak var ya şu. Bunun bile kenarlarının boyası çıktı.
Şimdi çalıştırmayacağım makineyi. Çünkü benim şeyimi falan da atacağım içine. Allah! Çay bardağımı falan. Silas'ım benim bu baskı şeyinin işte Drucker'ın üzerinden atlıyor. Buraya koltuğa çıkıyor. Bugün atlarken bu Drucker'ın bu baskı şeyinin burasını kırdı arkadaşlar. Kırıldı. Ya bu buranın nerenin bu ya? Şu arkanın da böyle. Bakın böyle şöyle tutuyordu burayı. Resmen kırıldı. Şöyle. Ah Silas'ım. Ah! Nasıl da kırdı bunu ya, ben anlamıyorum. Buraya şak etti. Niye buradan atlıyor ben anlamıyorum. Atlayacak yer yok. Sanki buradan atlıyor resmen. Vallahi şu tarafa kamerayı çevirmeye de <laughs> çekiniyorum. Şu halının haline bakın arkadaşlar. Ya ben bu halıyı siliyorum. Yine böyle oluyor. Beyaz halı. Yani beyaz dediğim açık renk halının olacağı buydu zaten. Yarın için listemi hazırladım. Yapılacakları, hazırlıkları. Neler lazımmış? Marul, domates, yoğurt, para bozdurulacakmış, Drucker patrone alınacak, baskı makinem için mürekkep, belediyeye gidilecek, DM'e gidilecek, abo kimde şokolade alınacak, Silas'a kum alınacak. Tatlı bir tane gördüm Instagram'da arkadaşlar. Kaymakla yapılıyor. Kaymak yerine mascarpone de olabilir diye yazıyor. O baklava hamuru almam lazım Türk marketinden. Şeyi böyle işte yufkası. Onunla bir deneyeyim diyorum. Acaba becerebilir miyim? Deneyeceğim. Onu yapmak istiyorum bakalım. Yarın onların malzemelerini almam lazım. Yani yarın aslında benim sahurdan sonra, yani bugün sahurdan sonra uyumamam lazım. Uyursam yetiştiremem. <laughs> Sahurdan sonra uyumayacağım. Video montajlayacağım, edeceğim. Saat 7, 7.30 oldu mu evden çıkacağım hemen. Alışverişimi şunu bunu yapacağım. Hemen öğlen olmadan evde tatlılarıma, şunlarıma, bunlarıma girişmem lazım. Yani planım yarına bayağı büyük. <laughs> Büyük. Tabi videomda montajlayacağım, çalışacağım da yani sonuçta yani tek böyle diğer işlerle ilgilenmeyeceğim. Evet, bugünkü videom bu kadar arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videomda görüşelim yarın inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın Allah'ım. Daha ben kameramı alamadım ha. Diğer kameram duruyor daha öyle. Orada böyle yatıyor. Orada rahat iyi herhalde. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşelim.